Ama men tebâ sünneti yevmeydin sâre gariben ve bakiye vahiden. O gün benim sünnetime uyan tek kalır, yalnız kalır. Gurbette gibi kalır. Kendi memleketimizde gurbette gibi değil miyiz? Şu milletimize bakış açılarını görmüyor musunuz? Kendi öz memleketimizde efendim e, nereden gelmiş bunlar diyorlar ya. Halbuki bu memleketin seksen doksan sene evveline gitse herkes sakallıydı, herkes şalvarlıydı, herkes cübbeliydi, kadınlar hep çarşaflıydı. Şurada geri gitse adamlar bizi reddetmekle kalmıyor. Bunlar nereden gelmiş diyor ya. Ya kardeşim sen nereden gelmişsin? Bin senelik burada efendim e, Alparslan'dan beri e, yani e, bu memleket böyle. Anadolu böyle. Sen Alparslan'a ben mi benziyorum, sen mi benziyorsun? Kusura bakma. Fatih Sultan'a sen mi benziyorsun, ben mi benziyorum yani? Cık, Ne oluyor?
Söyle kardeşim söyle, söyle tüm dünya duysun. Biz kimiz, bizler kimiz? Biz, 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 biz Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz Fatihlerin nesliyiz.